Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun. Bugün sizlerle birlikte Shadow of Mordor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekrardan şey görev yapacağız. Smeagol'un görevlerinden bir tanesini yapacağız. Hemen oraya gideyim. Bunlarla uğraşmaya gerek yok. Tamam, direkt geldik zaten, o konuda sıkıntı olmaz. Artık şu görevi de tamamlayalım. Bu yaratık Gollum, Işıkların Efendisi'nin dediği bir Işıkların Efendisi diyor hayalete. İşte bizim yanımızdaki. Fareleri falan alıyor kemiklerin arasında.
Desecrate one more body and your corpse will join them.
Bir cesede daha şey yaparsan diyor, bir ölüye daha rahatsızlık verirsen diyor, sen de onların arasına katılırsın diyor. Bakacağız artık. Bana başka bir hazine daha göster rüyalarından diyor.
Show me another treasure from your dreams.
Evet, kendimizi kanıtlayacağız Işıkların Efendisi. Dost olduğumuzu kanıtlayacağız. Tamam, hadi devam et.
We will prove we are friends.
Bizi ona götür, bizi ona götür. Tamam.
Take us to it.
Gel bu taraftan.
Come. This way. Come on.
Onun peşinden tırman. Bizi bir taraflara götürüyor ama artık hayırlısı. Gollum'u takip et.
Must follow us, bright master. To the treasures we go. Last we sneaked here, no orcs.
En son burada ork yoktu diyor. Zehir gibi yayılıyorlar diyor. Hani orkların ortalığı şey yaptığını söylüyor. İşgal ettiğini söylüyor zaten. Aslında burada yoklar diyor. Bunların vatanları burada değil zaten. Kara büyüyle oluşturulmuş şeyler. Tamam, basın gidin hacı siz de. Durmayın fazla buralarda. Okçuları öldür.
Nasties above. Kills them.
Tamam, okçuları hallettikten sonra devam edeceğiz.
Old master takes us to the precious. We shows him, we shows him, and he rewards us.
Bizi ona göstereceğiz. O da bizi ödüllendirecek.
Şey işte Gollum kendi kafasına göre bir şarkılar falan söylüyor. Kişilik bozukluğu yaşamış işte Gollum Smeagol. Onun zaten hikayesi Lord of the Rings'i görmüş olanlar, izlemiş olanlar zaten çoğu kişi izlemiştir. Onun hikayesi zaten orada. Bu yüzük sayesinde hayatta kalıyor ama şey de bu arada kafayı yiyor. Kişiliği bölünüyor. Hani kişilik bozukluğu yaşıyor gibi bir şey. Bir tanesi diğerinden haberi yok ama birbirleriyle muhabbet ediyorlar arada. Bir tanesi daha insanımsı, bir tanesi daha deli. İki kişilik için, yani iki kişilik bir beden içinde.
He takes it from him. He takes it from our sharpest of sharpsies.
Şerpsiler mi?
Hurting, no hurting. Gentle sharpsies.
Bize gösterir parlak efendimiz.
Great master.
Tamam. Şimdi bu ayak izlerini takip edeceğiz. Senin arkadaşın direkt bizi belaya bulaştırıyor diyor.
Your friend seems quick to lead us to danger.
Doğru söylüyor.
Knowledge of my past is worth any trial.
Bakacağız artık. Karagorlar orkları parçalıyor. Aa, bulduk. Bir tane taç galiba, aynen. Evet, taç bulduk bir tane. İşte yüzüğü dövüyor şu anda. Pardon, yüzük değilmiş ya, kılıç. Hani elf bir demir ustası gibi bir şey. Kral herhalde bir tahta oturuyor bu. Karısı kızı tedirgin oldu. Yani. O da elf de. İşte şey. Sauron ya işte. Daha uzatmaya gerek yok. Sauron işte. Bir hediye gönderiyor. Bu da hemen aç gözlü. Bundan çok iyi bir hediye olur diyor. İyi, çok güzel.
It is so fine a gift.
Nasıl bir hediye? Ama kıymetlimiz nerede diyor. Elimizden almaya kalkıyor şeyi, tacı. Yok lan, yüzüğü arıyor. Hırsız gel buraya diyor. Talion onu serbest bırak.
Release him.
Bu rüyaları niye kovalıyoruz? Cevap değil, daha fazla soru buluyoruz diyor.
Why do we chase these dreams? They offer no answers, only more questions.
Cevap yerine soru buluyoruz diyor.
These are not mere dreams.
Her imgeyle birlikte gücüm artıyor. Hafızan yerine geldikçe, hafızası yerine geldikçe şey yapıyor.
Vision, my power grows stronger.
Efendi bize bakar diyor.
Master looks after us.
Efendi bize bakar. Efendi bize ihanet etmez gibisinden şimdi yüzük için her şeyi yapıyor yani bu. Her altı yapar.
Dangerous.
Zaten öldürmüş zaten şeyi.
We wait at the
Kardeşini öldürüyor galiba. Kardeşim arkadaşımla öldürüyor yüzük için. Benim senindir. Aa, Gulyavanlar çıktı şimdi. Gulyavan aynen. Ve burası biraz güzel. Bu yaratıklar işte şey böyle. Hani tek vuruşta öldürülebiliyor ama çok sürü olarak dolaşıyorlar. Tek başına dolaşmıyorlar. O yüzden biraz sıkıntı olabiliyor. Ok da alamıyorum şimdi. Mecbur kılıçla alacağım. Bir kılıç hareketi yapabiliyoruz ama hani onları şey yapamıyoruz. Hani bir tanesine vursam diğeri geliyor zaten. Ölmeleri kolay ama sürü oldukları için sıkıntı. Benim de canımı bayağı götürdüler. Aa, bitiriş hareketi yapıyor. Pardon, bitiriş hareketi yapmıyor. Ha, şimdi geberdi. Yeni yemeğe gitti daha demin. Çok iyi. Canım doluyor ama sonuna kadar dolmuyor. Böyle arkadan adama çakarken adam bana vuruyor zaten. Her R parıltı varmış ya. Combo barından açmıştım onu daha önce. Yere vurup işte etrafımızdaki her şeyi yok ediyoruz. O boşluk golüm diye eline geçirdiği ilk fırsatta bize ihanet edecek diyor.
That halfling golem will betray us to the Black Hand the first chance he gets.
Evet doğru.
He has no love for the Dark Lord.
Onda Karanlık Efendi'nin şeyi yok diyor.
That creature has a part to play in the fate of all Middle-earth.
Bir egemenliği yok diyor. Sadece hani yüzüğe bakıyor falan.
I can feel it.
Tek yüzük. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.